Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta The Bridge oynuyoruz. Yanımda Kerem Ali var. Hoş geldin kardeşim Kerem Ali.
Hoş. Hoş mu bulsam?
Ya tamam, hoş bulduk da işte ya.
Hoş.
Uzatma.
Hoş bulduk, tamam.
I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Hoş bulduk, tamam.
Arkadaşlar bu e, otuzuncu denememiz video çekişi.
<laughs>
Sabahtan beri yap, deniyoruz olmuyor. Yapsak adam gelmiyor. Ya da videoyu başlatsak yeniliyoruz. Hani bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Geldi, bekle, oha.
İnşallah bu video hayır hayamet gider.
Adam geldi iki saat sonra.
Hayır hayamet gitmez. Gel kanka parkur yapalım. Arkadaşlar Kerem Ali'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Açıklamayı bırakacağım.
Yani abone olursanız güzel çekilişler yapmayı düşünüyorum. Discord sunucumun da linki var zaten kanalımda. Bilmiyorum yani.
Şu merdiveni atlasam var ya bütün parkur bitti. Neden? Merdiveni atlıyorum, oradan aşağı düşüyorum.
Oha, düştüm lan. Oğlum adam çıktı ya. Oğlum ben buradan otobloğu çalacağım.
Hop.
Aa, çalınmıyor.
Ha başlıyor.
Oh, adamlar geldi.
Sonunda be. Tamam.
Dremur, Dremur.
Hadi bu videoyu iyi yapıyoruz. Kanka taktiği biliyorsun.
Bir dakika. Şu mouse'u falan bir ayarlayayım.
Hadi kanka.
Butterfly vuruyorum ben kanka. O yüzden biraz iyiyim.
Arkadaşlar taktiğimiz, ben gol atmaya çalışacağım. Kerem Ali adamları oyalamaya çalışacak da ben gidemedim. Benim içimden geçti. Dört canla gol attı. Tamam. Kanka ikimiz dayanalım, öyle gidelim. Yanda olmuyor. Nereye? Oha! Geçti kanka adam. Yanımızdan tüy gibi geçti. Adam biliyor. Adam nereden gidiyor?
Al. Herif sıfır canla kurtuldu ya.
Vuramadım. Oğlum şu adam hile. Geldi gol atıyor.
Şu Say My Name midir nedir ya? Canı azalmıyor abi herifin.
Aynen. Hadi gol atarken de can azalmıyor.
Ping var herhalde çok fena bizde. Lagrise.
Aldım birini.
Oğlum ben şu herifi şöyle yapsam alırım şu herifi bak. Gapple yedi.
Ana tek attı. on üç canım vardı, tek attı.
Şerefsize bak.
Hile.
Arka tek atamaz.
Tek attı. Harbi on canım vardı, tek attı. Hatta on üç vardı. Hile bu adam kanka. Harbi diyorum. Hile. Şimdi de aşağı düştü sinirden.
Seri atabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Ben oha, ama o kadar da uzaktan vurulmaz be.
Yo, that shit was fucking hilarious, bro.
Yani ben zaten paso aşağı düştüm.
Üstüme nasıl koydu o bloğu?
Of, kendim vurdum. Neyse ilk elin şeyi olmaz arkadaşlar, ikinci el.
Gir yeni oyuna gir. Günah. Lan oğlum yoksun sen bu oyunda.
Kanka attı beni, çık oradan.
Yeni oyuna girelim.
Aynen yeni oyuna gir, çek beni. Arkadaşlar kanalda hangi tarz videolar geleceğinden bahsedeyim bu arada size. Ee, Zula gelecek arkadaşlar, montaj. Montaj gelecek daha çok. Bu da büyük ihtimalle montaj gelecek. Hemen gel parkta.
Ya, kanka Berat ben geçenlerde Steam'de
Açıklamadaki Discord e, sunucuma da e, gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Efendim.
Kanka ben geçenlerde Steam'de Creative Destruction gördüm, bilmiyorum yani, oynar mıyız? Videosunu çeker miyiz?
Creative Destruction bende vardı. Eski bilgisayarımda.
Ben bu bilgisayardan silmişim kanka Creative Destruction. Bekle bakayım var mı?
Yüklerim ama oynarsak.
Ne?
Çekilir yani. İsterseler yaparım. Koyarım.
Creative Destruction'ım varmış benim be.
I butonuna koyarım kanka şeyi. Bakarım.
Neye?
Çeker miyiz? I butonuna oyunları koyarım. En fazla oy alanı çekerim.
Okey.
Adamlar iyiye benziyor. Ahmet Aga yazmış kanka. Birinin adı.
<laughs> Ahmet Demir. Ahmet Aga. Ahmet.
Ahmet Aga.
<laughs> Hatırladın mı?
Kanka sen savunabileceğim. Ben direkt rush. Lan Rush'ta takıldım. Adam gelmiş olmalı. İkisini de solladım.
Adam ama he, ikisini de solladın. Adamın biri adamın ikisi de gol atıyordu. Sana son anda gol atmasaydın yani nereden?
Abla bekle.
Arkandan hemen.
Abi düşürdüler.
Seni öldüren... Oha! Seni öldüren adam nasıl o kadar uzaktan vuruyor? Hmm, anladım. Anladım abi.
<laughs> Gitti gitti.
Anlıyorum abi. Oha! Herif ışınlandı bana.
Atamaz belki. Dedim lan.
Işınlandı bana.
Kanka oyala bir daha. Ben şimdi bir öyle bir rush atacağım ki akılları çıkacak. Selamun aleyküm.
Şu oğlum
Aa, adam bilerek aşağı atladı beni vurmak için. Ama ben yer miyim?
Ne oğlum?
Hadi bakayım.
Kafayı internet. Kanka ışınlanma. Dur. Beni de bekle, ben ışınlan. Oha ya abicim. Lan kırk kere öldürdüm ben şu an.
Helal. Haydi kanka dayanmaya çalış.
Kanka adama vurulmuyor ki. Herifi kırk kere öldürdüm.
Kanka dayan, ben hızlı hızlı rush'ımı atıyorum.
kırk kere öldürdüm herifi. Ben şu an videoda olsaydım var ya çıldırmıştım yani kendim.
Oh. Kanka yine taşıdım ha. Sakin ol kanka. Düzelir. Alttan adam geliyor. Haberin ola.
Kanka alttan adam geldi bile. Alttan adamı
Ya aldı beni. Son sayı hadi kanka dayan. İkisini de solladım. G G bebeğim.
お前はもう死んでいる。何？
G G be, budur be. Kiki.
Kanka gizemli kutu geldi, iyi mi?
Bak bak çalan müziğe bak. Ben çaldım bu müziği.
La.
Bak altta öyle yazıyor. Şu an çalan müzik Mehter Tuna Nehri çalan parasıyla değil mi abi?
Gördüm. Kardeş bir el daha atalım sonra videoyu kapatırım.
Çal. Bu arada hepinizin yirmi üç
Arkadaşlar bu arada bugün Kerem Ali'nin kanalında da video çekeceğiz.
gençler hepiniz
Haberiniz ola, takipte kalın. Yine aynı adam mı?
bu videoyu bir şey diyeceğim.
Yine aynı adam mı?
Bu eli kaybed bu eli kaybedeceğiz gibi doğdu.
Kanka yine aynı adam mı? Onu de.
Aynı adamlar mı? Yok be.
Aynı aynı.
Yok be.
Bunlar benim taktiğimi biliyor.
Farklı.
Yediler beni.
Oha bir dakika. Bu ne öyle? Herifin ne yaptığını görmen. Şimdi canımı falan azaltamadı da iyi tuzağa koy. Abicim F P S sıkıntı yok. doksan alıyor da. Al bu herif.
Abi. Kanka biz bunları yeriz ya.
Oha herif tek oldu. Kanka çok ping var.
Nereye gidiyor bu gerizekalı ya?
Kanka alttan geleni alırsam çok memnun olurum.
Bak şimdi. Uh, alttan gelene bir şey yok alttan gelende de. Kazmayla alırım hatta onu. Ka kazma. Challenge yapıyor.
Aldım. Lan adam kazmayla öldürdü beni. Çıldırıyor.
Oh, that's hot. That's hot.
Berat şu an çıldırıyor. Zaten yetişemezdim ona. Adam almış bile kilo. Kanka ben sayıyı yaptım.
Nerede? O, oha ben şu an kafayı yedi oğlum benim oyun. Ha?
Olsun kanka, oynamaya çalış hadi. Hadi kardeşim benim ya. Yapacağız bu maçı da alacağız. Atıyor musun? Atarsan var ya kralsın.
Uf, ne yaptığımı görmen lazım şu an.
Adam geliyor alttan, sen onu al.
Herif nereden vurdu ya? Herif nereden vurdu? Hikayemde yerin. Mal mısın sen kardeşim?
Ya yanlışlıkla önümü kapattım atlarken.
Hikayemde yerin yok.
Kanka bunlar çerez ya. Bunları alamazsak yani. Kanka geldi. Attı ya. Kanka sen base'de kal.
At.
Ben atıyorum sayıyı.
Azıcık. Kanka hayır oğlum, azıcık daha dayansaydım ben gol.
Alttan geliyor ikisi de, mal bunlar.
İkisini de aldım. Bir tanesini aldım, bir tanesini aldım. Diğeri yukarı. Diğeri akıllılık yaptı, yukarı çıktı. Diğeri de gol atamıyor. Aa diğeri
Hadi be, gol atıyordum kanka, dayan. Hani alıyordun ikisini de. Al şunları artık.
de diğeri üste çıktı bir anda. Nasıl oldu anlamadım.
O çıkarmayacak.
Buradan yukarı çıkmıştım ya.
Alttan geliyor bak. Dikkat et.
Hikayem. Alttan biri geliyor. Onu aldım, onu aldım. Ölmedi.
Dayan dayan azıcık azıcık. Bak da. Ha.
Aa bir tanesi yes. Kurtuldum.
Kanka hadi hadi.
Hadi be, üç gol daha. Ne kadar zor olabilir. Hadi be.
Çekişmeli gitti çerez dediğimiz adamlar.
Yere düştüm. Ya herifin bir gol attı.
Dayan kanka. Dayan ya dayan, ben atıyorum ya, dayanman lazım.
Kanka koşamıyorum. Ben flash değilim. Herifin yanında.
Adamın yaptığı bir tek alttan gidip sayı atmak.
Oğlum herif üste çıkıyordu bir yandan sonra.
Ben aldım adamı.
Şu oda var mıdır nedir? Bunda bir şey yok. Bu kolay lokma da. Hep kazmayla saldırıyor zaten.
Geliyor diğeri.
Aa, gol atıyordum. Nasıl?
Adam attı golü ya. Yine ya.
Aa.
Atamadı. Nerede?
Demir iki seviyesini tamamlamışım. Bayağı bir para verdi bana.
Hadi şu eli alalım artık. Yeter ya. Çok uzadı maç.
Tamam ben aldım onu.
Gir kanka.
Hadi. Atıyorum herifleri golü. Gol bir. Gol. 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 Gol.
Helal. Ben de arkandaydım. Hadi kanka. Comeback. dört ikiden.
Hadi be. Oğlum bu eli de kazanamazsak ağlarım.
Kanka geliyor, al onu.
Koş. Oğlum vuruyorum ama işlemiyor ya. İşlemiyor. Kanka. Oo, sonunda. Bir gol be. Bir gol be. Hadi be.
Hadi kanka. Al adamı.
on bir kill almışım oğlum.
Beyler bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ee, bir dahaki videoda şey yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Yes.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.